Değerli genç arkadaşlar, kolaylıklar diliyorum. Bu dersimizde şöyle bir olay üzerinde duracağız. Görev serimizden bazı sorular seçerek kitabımızdan AYT konuların içerisinde komünite ve popülasyon ekolojisi diye bir mevzu var biliyorsunuz. Bu 10. sınıfın devamı olan bir konu. Ama burada bazı terimsel sıkıntılar yaşıyorsunuz. Şimdi biz onları bir aradan çıkaralım. O sıkıntıları ortadan kaldıralım. Mesela bunlardan bir tanesi şu. Hayatta kalma eğrileri var hocam. Şimdi hayatta kalma eğrisi bir canlının hayatta kalan canlı sayısıyla ilgili. Ama şimdi tür tür değişiyor. Birey birey değişebiliyor. Dolayısıyla adamları araştırmışlar. Mesela K tipi hayatta kalma eğrisinin adı tip 1. Böyle bir isim takmışlar. Peki hocam nasıl oluyor bu arkadaş? Şimdi burada size iki şey sorarlar. Kimlerde görülür ve özelliği nedir? Ben hemen dakika bir gol bir diyorum ki bu bize çok yakın tanıdık bir hayatta kalma eğrisidir. Memelilerde özellikle bakın kendimizden de kopya çekiyoruz. İnsanlarda durum bundan ibaret. Nedir mesela? Burayı biraz yorumlamak gerekirse bakın genç ve orta yaş bireylerin sayısı fena değil. Yani hemen azalmıyorlar ama yaşlanınca böyle bir direkt bir ölüm söz konusu. Peki tip 1'in ekstradan bir özelliği var mı? Var. Yavru bakımıyla meşhur bir hayatta kalma eğrisidir. Bakın bu aslında bu eğriyi bu eğri yapan özellik. Haberiniz olsun. Yavru bakımı burada dikkat çeken unsur. Peki L'ye bakalım. L tipi yani tip 2 şeklinde adlandırdıkları bu büyüme eğrisinde kimler meşhur? Burada genelde kemirgenler, işte sürüngenler vesaire gibi hayvanlar ama burada dikkatinizi çekecek unsur şu, bazı bitkilerde de var. Şimdi size soracaklar, diyecekler ki tip 2 büyüme eğrisi sadece kimlerde görülür? İşte hayvanlarda ya da bitkilerde. Hayır. Dikkatinizi buraya çekmek isterim. Burada tabii ki bir de özellikten bahsedelim. Nedir tip 2'nin özelliği? Bakın her yaşta dikkatinizi çekiyorsa grafiği bir yorumlamaya kalktığınızda her yaşta ölüm oranının sabit olduğunu görüyorsunuz. Çünkü alttaki üçgen alan bize bunu gösteriyor. Bunda da sıkıntımız olmadığını düşünüyorum. Peki M tipine geldiğimde M tipi tip 3 olarak karşınıza çıkar. Peki hocam kimlerde görülür? Bu da genelde böyle omurgasız canlılarda, mesela midyelerde durum böyledir. Peki omurgasız hayvanlarda görülüyor ama özelliği ne hocam? Özelliği şudur: genç yaşta ölümler fazla bakın. Dikkatinizi çekiyorsa grafiği yine incelediğinizde genç yaşta ölüm daha fazla olduğu için bu da tip 3 olarak karşımıza çıkıyor. Genelde omurgasız hayvanlarda görülen bir Hayatta kalma şekli. Peki tip 2 ve tip 3'te tip 1 kadar bir yavru bakımı söz konusu değil. Yani tip 1'i tip 1 yapan en güzel özellik yavru bakımı diye karşımıza çıkmış olsun. Peki şimdi sorumuza gelelim. Bakalım K tip 1 mi? Evet, tip 1 doğru. Yavru bakımı görülür mü? Demin söylemiştik, doğru. L'ye tip 2 dedik, doğru. Ölüm oranı sabittir, doğrudur. M'ye tip 3 dedik. Evet, çok sayıda yavrulama görülür. Bu omurgasızlarda böyle bir durum var. Çok sayıda yavrulama, çok sayıda yumurtlama görülüyor. Mantıklı. K'ya tip 1 dedik, geri döndük. Çoğu memelilerde gözlemlenir ki kendimize örnek verdik. Ama dikkatinizi çekiyorsa L'ye tip 2 dedik. Orası doğru ama sadece hayvanlarda rastlanır demesi yanlış. Ne demiştik? Bitkilerde de var demiştik. Şöyle bir ok çekerek burayı da bir belirteç hale getirelim. Dikkat edelim, bu kavram kargaşasından kurtarmamız şuradaki birkaç tane bilgiden geçiyor. Peki devam edelim bir başka kavram meselesine. O da nedir? Popülasyonların dağılımı olayı. Evet, nedir bu popülasyonların dağılımı meselesi? Olay şuradan ibaret aslında. Kümeli dağılım dediğimiz dağılımda canlılar belli amaçlarla bir araya geliyor. Mesela bu savunma amaçlı olabilir. Mesela bu beslenme amaçlı olabilir, avlanma amaçlı olabilir. Yani belli bir amaç doğrultusunda bir araya gelen bireylerin yaptığı dağılım. Ki mesela Afrika mandaları bir araya niçin geliyorlar? İşte savunma amaçlı geliyorlar. Mesela kurtlar bir araya niye geliyorlar? İşte beslenme ve avını yakalama amacıyla. Şimdi bunun size sorularda gelecek olan mantığı da şu. Çok mu sık görülür, çok mu nadir görülür? En sık görülen arkadaşımız bu. Yani en sık görülen dağılım şekli nedir dediğinizde şöyle belgesel izlediğinizde gördüğünüz aslında bir nevi bu safarideki işte aslan geyik muhabbeti gibi, o aklınıza gelsin. En sık görüleni bu. Peki o zaman şıklara şöyle bir de bir taraftan da inelim. Afrika mandalarındaki dağılım en yaygın görülen dağılım şeklidir diyorum ve tikimi atıyorum. Tamam. Peki düzenli dağılıma geldiğimde düzenlinin diğer bir adı da, ki bunu özellikle kümeliyle karıştırıyorsunuz, tek düze. Yani adı üstünde tek düze ve düzenli dağılım şeklinde. Peki kimler var? Bakın yine belgesellerde gördüğünüz kral penguenler. Şöyle üstten baktığınızda, şöyle bir drone bakarsanız yukarıdan bunların tepelerini böyle bu hayvanların böyle siyah siyah noktalar şeklinde görürsünüz. Ama aralarındaki mesafe neredeyse eşit. Dolayısıyla tek düze dağılımda mesafe eşit ve aralarında etkili bir ne var? İletişim var.
Etkili bir ilişki var. Yani aralarında aslında sıkı bir etkileşim var dediğimizde aklımıza hemencecik bu kral penguenlerdeki durum gelecek. Kümeli dağılıma göre daha nadir görülür ama aralarındaki etkileşim açısından da kümeli dağılımdan belki bir tık daha öndedir diyebilirsiniz. Mesela sedir ormanlarını da buna örnek verebiliriz. Bakın buraya örnekleri çoğalttığımız vakit yukarıdan baktığınızda sedir ormanlarının da yine dengeli ve eşit dağıldığını görebiliyorsunuz vesaire. Bunu da söyleyebiliriz. Aralarındaki etkileşim açısından bu arkadaşımız biraz daha etkili. Peki rastgele dağılıma geldiğimizde o nasıl? Rastgele dağılımda kara hindiba bitkisini bilirsiniz. Böyle rüzgar bunun işte polenlerini sağa sola dağıtır, konduğu yerde hayat bulur. Yani burada aslında neredeyse bireyler arasındaki etkileşim yok denecek kadar az. Çünkü herkes kendi başına yaşamaya çalışıyor. Etkileşimin en az olduğu bir nedir? Dağılım şekli olarak karşımıza çıkıyor. Mesela tohumlar rüzgarla dağılıyor. Bu şekilde de yaşam alanlarını kendileri aslında tesadüfen oluşturmuş oluyorlar. Peki o zaman bir bakalım ikinci yargımıza. Kral penguenler arasında sıkı olmayan bir etkileşim söz konusudur. Ama biz ne demiştik? Kral penguenler arasında sıkı bir etkileşim var demiştik değil mi? Yukarıda var. Kara hindibağının tohumlarının rüzgarla yayılması böyle bir dağılıma neden olmuştur. Evet, böyle bir tesadüfi durum söz konusu olabilir. Bu durumda cevabımız zaten B şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Peki bir kavramımız daha var. Ona da bir el atalım isterseniz. O da çok karıştırdığınız ne kavramıdır onlar? Mesela kaynak paylaşımı, işte karakter kayması gibi bazı temel unsurlar var. Hocam ne demek bu? Genelde bunları şöyle bir paragraf üzerinden verirler. Burada sizden yorum yapmanızı isterler. Ama bu yorumu yaparken de ne yapıyoruz? Biraz dikkatli oluyoruz. Şimdi yaban arılar üzerinde yapılan bir araştırmada aynı bitkinin, bakın altını çizmemiz gereken yer burası, farklı çiçeklerinden beslendikleri ve çiçeklerin taç yapraklarının uzunluğuna bağlı olarak arıların da hortum uzunluklarının değiştiği gözlenmiş. Yani arı da bazı arılarda ne yapılmış? Mesela morfolojik bir değişim ortaya çıkmış. Ne için? Yemek için. Yani burada hayatta kalmak için vücudunda bazı değişikliklere gitmiş. Peki belirtilen bu durumla ilgili olarak hangileri ileri sürülebilir? Şimdi gençler burada bir kaynak paylaşımı var. Yani aynı çiçekten, aynı bitkinin daha doğrusu farklı çiçeklerinden beslendikleri için kardeş kardeş beslenmişler. Yani demişler ki ben bu tarafından besleneyim, sen de diğer tarafından ye. Kardeş kardeş işi götürelim. Hortum uzunluklarının farklı olması arılarda rekabet davranışını ortaya çıkarmıştır. Hayır, tam tersine Arıların farklı farklı besinlerden beslenmesi için adaptasyonunu geliştirmiş. Rekabet unsuru burada yok. Çünkü kaynağını paylaşıyor herkes. Farklı anatomik özellikler sayesinde besine ulaşma şansı artırılmıştır. Evet, anatomik ve morfolojik özelliklerini değiştirerek ne yapmış? O besine daha kolay ulaşma şansı elde etmiş. Hatta biz bu şıkkımıza şunu da söyleyebiliriz. Burada ne yapmış? Özelliklerinden ödün vererek, yeni bir özellik kazanarak karakter kayması da yapmış olabilir diyebiliriz. Yani ne yapmış? Karakterini değiştirerek, hortum uzunluğunu değiştirerek işte farklı çiçeklerden o şekilde beslenmesi gereken çiçeklerden beslenebilme özelliği kazanmış. Dolayısıyla bunu da ileri sürebiliriz. Buna dikkat edelim. Kaynak paylaşımı, karakter kayması, anatomik morfolojik değişimler. Bunlar önemli. Aralarında rekabetin olmadığı da önemli bir unsur. Çünkü ne yapıyorlar? Herkes bir şekilde beslenip mutlu oluyor. Evet. Bu kavramlar karşınıza çok çıkar. Bunlara dikkat edelim gençler. İnşallah faydalı olmuştur. Görüşmek üzere diyorum.